Söke Organize Sanayi Bölgesi Kurucu Belediye Başkanı BELİĞ AZBAZDAR, Organize Sanayi Bölgesi hakkında bir basın açıklaması yaptı. Başında mutlaka sanayici olmalıdır dedi. Son günlerde Organize Sanayi Bölgesi hakkında çıkan açıklamaların ardından bugün Söke Organize Sanayi Bölgesi Kurucu Başkanı Belih Azbazlar'dan da bir basın açıklaması geldi. Sanayicilik başka, yatırımcılık başka bir iştir. Bunun her şeyi içinden gelenler anlar. Ben kurulduğunda Metin Altınöz'ün başkan olmasını istedim ama sağlık sorunları nedeniyle kabul etmedi. Sonra yönetim kuruluna yöneldik. Buranın önemli altyapı sorunları var. Bir an önce çözülmesi gerek. Sanki yatırımcı kapıdaymış gibi davranıyoruz. Biz ilk günlerde de bölüm bölüm yatırımcı getirmek istedik. Elimizdeki parayı doğru yatırımlara yönlendirmek zorundayız. Mutlaka başına doğru işten anlayan, işin içinde olan birini getirmeliyiz dedi.
Aslında hikayenin başından gitmek isterdim ama sonundan almak daha iyi diye düşünüyorum. <clears throat> Son günlerde üzülerek izliyoruz ki organize sanayi bölgesi gibi ekonomik bir Söke'nin geleceğine ışık tutacak proje maalesef siyaset malzemesi yapılmaya çalışılıyor. Ve yapılıyor da. Bunu ben e, Söke'nin geleceği açısından hiç doğru bulmuyorum. Niye bulmuyorum? Çünkü <clears throat> benimle beraber o gün kuruluşunda imza koyanlar, emek çekenler, inanıyorum ki üzülerek bunu izliyorlar. Biz ilk organize sanayi kuruluşu tamamlandıktan müteşebbis oluşup yönetim kurulunu seçme aşamasına geldiğimizde bize yine bürokrasinin yönetim kurulu olması talebi o zaman da geldi. Biz dedik ki bu doğru olmaz. Ben bir belediye başkanı olarak bile yönetim kurulunda görev almak istemem. Burada sanayici arkadaşlarımızın, yatırımcı arkadaşlarımızın olması lazım. Zaten sanayi kanunu, organize sanayiler kanunu iki bin yılında veya doksan yedi yılında, şimdi yanlış söyleyebilirim, özür dilerim. Daha öncesinden biliyorsunuz altmışlardan bu yana sadece bir yönetmenlikle organize sanayiler Türkiye'de şekilleniyordu. Sonradan yasası çıktı bunun. O çıkan yasada da organize sanayide yatırımcılar başladığı zaman yatırım yapmaya, yönetim kurulu bu sanayiciler arasından seçilmek mecburiyeti var. Yani müteşebbis heyet tamamen organize sanayi yönetimini gerçek yatırımcıya, organizede yer alan tüzel veya özel kişilere devretmek mecburiyetinde. Bu kanun gereği ve işin doğası da böyle. Çünkü bugün hepimiz biliyoruz ki <clears throat> sanayicilik başka bir iştir. Yatırımcılık başka bir iştir. Onun derdini onun içinden gelenler anlar. Ben örneğin o ilk yönetim kuruluşunda ısrarla kulakları çınlasın eski sanayi sitemizin, küçük sanayi sitemizin kurucusu ve tamamlayıcılarından Metin Altınöz'ün başkan olmasını ısrar ettim. Kendisi sağlık sebepleriyle o zaman kabul etmekte biraz direndi. Israr ettim. Onun bir ricası üzerine ben yönetim kuruluna girdim. Benim sağlığım müsait değil. <clears throat> Ben başkan olurum ama sen de dedi yanımda bana yardımcı olacaksın. Ben onun ricası üzerine girdim. Hoşnut oldum mu? Hayır. Ama ben sadece ricayı kırmamak, başında da bir sanayicinin olması açısından girdim o yönetime. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu arkadaşlarımız küçük sanayi sitesini kurmuşlar. Allah onlardan razı olsun. Bugün Türkiye'nin örnek sanayi sitelerinden bir tanesi. Biz organize dedik ki bu anlayışı, bu sanayiciliğini de geliştirmiş hem de bu arkadaşlarımız. Küçük atölyelerden, küçücük dükkanlardan, imalathanelerden büyük atölyelere, fabrikalara geçmiş insanlar. Organizenin başına da sanayicinin olması doğrusudur. Çünkü biraz espriyle söyleyeyim, Nasrettin Hoca'nın meşhur bir hikayesi vardır. Damdan düştüğünde aman seni hastaneye götürelim, işte hekim çağıralım, aman aman dokunmayın demiş. Bana damdan düşen birini getirin. Neden? Eğer damdan düşen iyi olmuşsa bu çareyi biliyor. Dolayısıyla damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Değerli arkadaşlar, bu tartışmalar yanlıştır, boşunadır. Makamlar yıpratılmaktadır, gereksiz yere. Kamuoyu meşgul edilmektedir. <clears throat> Organizemizin önemli altyapı sorunları var. Bunların çözülmesi lazım. Bir an önce çözümlenmesi lazım. Yine ben son zamanlarda duyuyorum. Sanki yatırımcılar sıradaymış gibi bankadan faizli para çekerek bir özel bankadan veya devlet bankasından e, istimlak bedeli kredisi kullanılıyor. Ben bunu doğru yaklaşım olarak görmüyorum. Bu orada ileride yatırımcı arkadaşlarımıza bir bedel olarak geri dönecektir bu faizler. İhtiyaç olurduğu gün bunun kullanılması lazım ki biz ilk günlerde de etap etap organizenin büyümesini, arazi sahiplenmesini istedik. Efendim ileride pahalanırmış. Ne yapalım canım, arazi pahalanırsa pahalanacak. Mal sahibi de bunun değerini alacak. Adamın elinden arazisini bedava almak kimsenin hakkı ve lüksü değil. Dolayısıyla <clears throat> doğru yatırımı, eldeki parayı, eldeki imkanları yatırıma yönlendirecek şekilde kullanmak mecburiyetindeyiz.